Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Konumuz İslam'da annelik ve çocuk yetiştirilmesi konusu. Dinimiz anneliğe ve çocuk yetiştirmesi konusuna gerçekten çok önem vermiş. Zaten bu konuyla ilgili birçok ayet ve hadis de var. Günümüzde de bu konuya artık çok önem veriliyor. Bu konuyla ilgili birçok makale, söyleşi, sohbet, her türlü bilgiye ulaşabiliriz. Konuya şöyle başlayacak olursak, dinimizde İslam fıtratı üzerine doğan çocukların korunma vazifesi anne ve babalara verilmiş. Anne ve babaların çocuklarını yetiştirmesi konusunda onların terbiyesi, her türlü vazifesi konusu gerçekten çok hususi bir imtihan gerektiriyor. Anne ve babalara gerçekten çok büyük hani sorumluluklar düşüyor ve bu sorumlulukların en çoğu da annelerimize düşüyor. Peygamber Efendimizin bu konuyla ilgili şöyle bir hadisi var zaten. Hepiniz çobansınız ve güttüklerinizden mesulsünüz buyurmuştur. Peygamber Efendimizin bu sözüne de bakarak e, annelerimizin bizi yetiştirmekle sorumlu olduklarını ve bizden mesul olduklarını da delillendirmiş oluruz. Peygamber Efendimizin çocuklarını ne kadar çok sevdiğini hepimiz biliyoruz zaten. Peygamber Efendimiz e, çocuklarına karşı ilgi dolu, sevgili, merhametli davranan anneleri de methetmiş. Zaten ben konunun başında da söylediğim gibi dinimiz anneliğe çok önem veriyor. Ayetler ve hadisler de var <clears throat> demiştim. Ama bu konuyla ilgili Peygamber Efendimizin başından geçen birçok da kıssa da var. Bu kıssalara şöyle bir örnek verirsek akılda kalıcı olması açısından. Bir gün bir adam Peygamber Efendimizin yanına geliyor ve diyor ki, Ya Resulullah, benim bu dünyada en fazla iyi davranmama layık olan kişi kimdir diye soruyor. Peygamber Efendimiz annendir buyuruyor. Adam sonra kim diyor? Peygamber Efendimiz yine annendir buyuruyor. Daha sonra Peygamber Efendimiz'e adam tekrar sonra kim diye sorduğunda Peygamber Efendimiz yine annendir diye buyurmuş. Daha sonra adam tekrar sonra kim diyor? Peygamber Efendimiz bu sefer babandır buyurmuştur. <clears throat> Zaten bu kıssaya bakarak da annelerimizin bizim için ne kadar değerli olduğunu, ne kadar kıymetli olduğunu da anlayabiliriz. Gelecek nesilleri yetiştirecek olan, hani ilk eğitimlerini verecek olan kişiler bizim annelerimiz. Ve bu hani nasıl diyeyim, hani annelerimizin bize belli bir bilgi birikimi vermesi ve belli bir eğitimi verebilmesi için onların da kendilerini yetiştirmesi gerekiyor. Hani Kur'an ve hadis ilmi ışığında belli bir birikim alsınlar ki çocuklarına da güzel, doğru bir şekilde eğitim verebilsinler. Yani aslında şöyle de diyebiliriz. Annelik çocuğun ilk mektebi. Gerçekten de çok doğru ve ben buna çok katılıyorum. Dediğim gibi annelik makamı çok mühim ve çok büyük sorumluluk ve vazifeleri var. Peygamber Efendimizin de dediği gibi cennet annelerin ayakları altında. Bu, bundan dolayı da hani bizi bir müddet boyunca karınlarında taşıyorlar, sonra kucaklarında, sonra bir ömür boyu da kalplerinde taşıyorlar. Ben şöyle düşünüyorum, hani annelerimizin yerini tutacak o sevgiyi, o saygıyı hak edecek başka bir varlık yaratılmamıştır.
Bizi koşulsuz şartsız en çok seven kişiler de onlar oluyor zaten.
Bence ne bir eş, ne bir başka bir şey. En önemlisi anne, hani koşulsuz sevebilen.
Hatalarımızla.
Şöyle hani dinimizde böyle güzel annelerimiz için hani gerçek bir saliha, en güzel muallime hükmü verilmiş. Bu güzel annelerimize de en güzel örnek zaten Hatice Validemiz. Şöyle hani çocuklar bize Allah'ın birer emaneti. Allah onları bize emanet ediyor. Geliştirilmesi bakımından, büyütülmesi, her türlü ihtiyaçları bakımından. Onların hem dünya hem de ahiret hayatlarını hani her e, düzenlemek ve hani onların belli ihtiyaçlarını karşılamak, belli dediğim her türlü ihtiyacını aslında belli bir yaşa gelene kadar. Şöyle onların maddi olsun, manevi olsun her türlü ihtiyaçlarını karşılamak ailelerin, ailelerin birer görevi. <clears throat> Bence çocuk terbiyesi hani çok geniş ve çok büyük bir yere sahip diyoruz ama çocuk terbiyesi iyi bir eş seçimiyle başladığını düşünüyorum. Çünkü hani bir aile ortamında e, kötü ahlakla tanınmayan ve işte şeriata uygun bir şekilde başlayan e, kişilerle evlenilirse hani aile ortamında çocuk ondan etkilenecek ve hani onu idol olarak alacağı için bu konu hani en önemli şeylerden biri ve dediğim gibi eş seçimiyle başlar çocuk terbiyesi. Zaten Peygamber Efendimiz de diyor ya, çöplüklerden kırmızı gül toplamayın. Hani e, kötü ahlakla tanınan bir aileden de güzel bir kızla evlenmeyin buyurmuştur.
Ben de birazcık çocuk terbiyesinin başladığı en önemli dönemden bir şey söylemek istiyorum. Bence çocuk terbiyesinin başladığı en önemli dönem bir kadının hamile kaldığı dönemdir. Bir evde namaz kılınabilir, Kur'an okunabilir, Kur'an dinlenebilir, aile bireyleriyle oturup maneviyatı yükseltici sohbetler, muhabbetler edilebilir. Ama bu dönemden itibaren bu durum biraz daha arttırılmalıdır.
Çocuklar aslında hamilelik döneminde o zaman annelerinin yaptıklarından da etkileniyorlar.
Evet. Hatta bir hadisimizde de şey diyor, çocuklarınız yediklerinizden oluşur, yediklerinize dikkat edin. Bu hadise binaen de e, bu dönemde hani çocuklar anlıyor ya, daha çok Kur'an okuyabiliriz, daha çok e, salavat getirebiliriz, daha çok güzel muhabbetler edebiliriz ki e, çocuk o dönemde hak ve hakikati duyabilsin, hissedebilsin.
O maneviyatı hissedebilsin.
Evet, maneviyatı hissedebilsin. Bir çocuğun doğumundan ölümüne kadar olan süreçte en fazla ilgilenen kişi annedir. Her ne kadar baba da vardır ama en fazla kişi anne olur. Çünkü artık o e, hamilelik sürecinde bir bağ oluşturmuştur kendisiyle ve onun bütün ihtiyacıyla ister istemez anne ilgilenir. O yüzdendir ki e, anneler çocukları üzerinde çok büyük bir tesir gücüne sahiptir. Bir bebek dünyaya geldiğinde dış dünyaya karşı hiçbir görüşü yokken bu annesi sayesinde şekillenir. Evet, çocuk büyüyecek, kendine ait düşünceleri olacak, E, belki de değişecek fikirleri ama hep aklının bir köşesinde annem bana bunu böyle öğretmişti, bunun böyle doğru olduğunu, bunun yanlış olduğunu diyebilecek kendisine.
Ya zaten şöyle değil mi? Hani bir aile ortamında bir çocuk annesinden ne görüyorsa, ne dinliyorsa onu yapıyor ama dinimizle yanlış olmayan şeyleri de anne ve babalar çocuklarına bunu öğretebiliyorlar.
Evet, işte bu konuda model almak konusu da böyle.
Hurafe, birçok hurafe var zaten günümüzde çocuklara o kadar çok empoze ediliyor ki bunlar da bunlar aslında ne bileyim annelerin bize kazandırdığı ama doğru olmayan şeyler de var.
Hı hı. Evet.
Bu açıdan da eğitim de çok önemli zaten.
Evet, zaten çocuk seni model alır, bir anneyi model alır ya da bir babayı model alır.
Onun eğitimi de önemli.
Bu yüzden annesinin alışkanlıkları, hatta babasının dahi evdeki yaşadığı kişilerin alışkanlıkları, tavır ve davranışları çocuk için bir model haline gelir. Bu da hani taklidi iman dediğimiz iman çeşidine girer. Çocuk annesinin namaz kıldığını görürse, ki görüyoruz, hani küçücük çocuk annesinin yanına ya da babasının yanına geçip secdeye varıyor, kalkıyor. Hani bunlar hep onları model aldığından kaynaklanıyor. Ee, anne, tüm aile bireyleri bunu gerçekleştirmelidir ama daha çok anne sözleri ve davranışlarıyla tutarlı birisi olmalıdır. Çünkü e, mesela düşünsene annen sana diyor ki kızım e, yalan söyleme, yalan söylemek çok yanlış, hep doğru sözlü ol, doğruları konuş. Ama bir gün görüyorsun ki annen babana ya da bir başkasına ya da sana yalan konuştuğunu görüyorsun.
Çocuk annesi.
Bu sefer diyorsun ki he, annemin hani davranışları ve bana yapmam için söyledikleri tutarlı değil.
Çocukta da bu hareketler görülebilir bence. Annesi yalan söylüyorsa annem o kadar iyi ki hani o yalan söylüyor, ben niye yalan söylemeyeyim düşüncesi de oluşabilir çocukta.
Evet. Evet. Yani yanlış bir yola da yürüyebilir bu sayede. Yanlış düşüncelerin doğru olduğunu da söyleyebilir. Bu yüzden bu konu da çok önemlidir. yedi yaştan ergenliğe kadar olan bir dönem var. Biz bu döneme mümeyyiz dönem adı veririz. Bu dönemde bazı dini vazifeler, ahlaki yükümlülükler de çocuğa yavaş yavaş öğretilmeli. Öğretilmesi gerekir. Kur'an-ı Kerim'de de e, çocuğun eğitimi konusunda anne ve baba, anne ve babaya büyük vazifeler vermiştir. Hatta bir ayette de e, şöyle geçer: çocuklarınızı ateşten koruyunuz. E, peki biz çocuklarımızı ateşten nasıl koruyacağız? Onlara helali, haramı, e, har- haramdan korunmayı nasıl öğreteceğiz? Bu konuda e, çocuğa ilk öğreteceğimiz kelime, o küçücük yaşta ilk öğreteceğimiz kelime La ilahe illallah kelimesi olsun. Çocuklara Allah'tan başka ilah olmadığını öğretmek zorundayız. Çocuğa Resulullah'ın sevgisini aşılamak zorundayız ki çocuk e, daha o ergenliğe girmeden o dönemde e, Allah'ın varlığını ve birliğini çocuğa empoze edebilmiş olalım. Hani bilerek girsin o ergenlik dönemine. Peki ergenlik döneminde ya da ergenlik döneminden önceki dönemde, o dönem çok önemli bir çocuğun hani kritik dönem dediğimiz dönem.
Gerçekten de öyle, özellikle de günümüzde.
Evet, çünkü hani o dönem öyle bir dönem ki çocuğu çok başıboş bıraktığında dışarı kayabilir ya da çok sıktığında da dışarı kayabilir. Bu durumda gerçekten çocuğa verilecek eğitim çok önemlidir.
Bunun ortasını da bulmak çok zor aslında.
Evet, çok zor.
Hem bağlı tutmak hem de fazla gevşek bırakmamak çok zor.
O yüzden e, ergen olmadan önce e, yavaş yavaş bazı şeyler öğretilmeli demiştik. Mesela ilim öğretilmeli, güzel ahlak ve haya duygusu öğretilmeli. Çocuğa e, çok yemenin kötü bir şey olduğunu, az yemenin de iyi bir şey olduğunu öğretmeliyiz. <clears throat> Mesela yemekten önce ve sonra ellerin yıkanması gerektiğini. Örneğin bana e, ve abimler, abim var benim. Ona e, bir sofraya oturduğumuzda annem derdi: "Hadi bakalım ellerinizi yıkamadan gelmeyin." Ya da bir yemeğe başlarken besmele çekmeyi ilk annem öğretti bize. Çünkü en çok odur ilgilenen bizimle ve bu sayede artık alışkanlık haline gelir. Bu tarz davranışlar küçük de gözükse e, bizim için küçük alışkanlıklar haline gelir. Bir diğer konu da giyim kuşam konusudur. Günümüzün de sorunudur artık israf, pahalı kıyafetler, marka takıntısı.
Arkadaş ortamında özellikle havalı gözükmek için mi diyeyim, hani kendi kapasiteleri açısından havalı gözükmek için diyeyim.
Evet. Hı hı.
O kadar çok marka eğilimleri başladı ki okul ortamında zaten bu çok fazla. Bir ayakkabıdan, bir saatten bile hani çocuklar onu çok farklı anlayıp da işte havalı duruyorum, şöyle duruyorum diyerek de hani daha çok ilgi duyabiliyorlar.
Evet. O yüzden çocuğa e, israftan kaçınılması gerektiğini, e, çok pahalı kıyafetler yerine bütçeye uygun, sade, az kıyafetlerle de yetinilebileceğini çocuğa öğretmeliyiz. E, bir diğer konu da artık ergenlik döneminde de daha çok belirginleşiyor çocukların şarkılar dinlemesi, anlamını bilmediği e, yabancı şarkılar dinlemeye başlıyorlar. Ya da m, Türkçe şarkılar da var anlamı kötü olan.
Kaderi, her türlü hani dini şeylere bile artık alttan alttan ince bir şekilde o kadar çok hani kötüleniyor ki.
Evet. Hı hı. Evet, tamamen çocuğu bundan uzaklaştıramayız her ne kadar, çünkü e, yaşadığımız dünya bunlarla çok baskın bir dünya. Tamamen uzaklaştıramayız ama bu tarz şeylere heveslerini birazcık daha kırabiliriz diye düşünüyorum.
Bence de öyle. Ya çocuk yetiştirilirken o kadar çok dikkat edilmesi gereken nokta var ki hani Birçok nokta var ve bence en önemli noktalardan birisi de çocuğa nefs-i emmareyi tanıtmak. Nefs-i emmare kötülükleri hani kötülüğü emredip bu kötülüğü kötülükten zevk veren nefis. Anne babaların nefsi tanıtırken hani hem bu nefsi tanıtıp ona bahsedip hem de hani nefsin çeşitli emir ve yasaklarından bahsederek onları İslam'a uygun bir şekilde yetiştirmeleri gerekiyor. Aslında onları İslam'a uygun bir kıvama da getirmeli de diyebiliriz. Dikkat edilmesi gereken diğer noktalardan biri de ebeveynlerin çocuklarına hayır diyebilmesi. Hani artık çocukların her istediğine meyil edilmemesi gerekiyor ve bir aile ortamında kararları kimin alacağının da belli olması gerekiyor. Hani yani, yani yoksa kimin kime itaat edeceği aslında belli olması gerekiyor. Yoksa insan karşısında Musa gibilerini beklerken Firavun gibilerini de bulabilir. Çocuklarımıza terbiye verirken işte mükafat, ceza, helal, haram, cennet, cehennem gibi ikilemlerini senin de dediğin gibi aileler çocuklarına amel yoluyla verirler aslında. Çocuklar o kadar çok zekiler ki hani biz diyoruz ki artık çocuklar bundan ne anlar diyoruz ama aslında hiç de öyle değil. Çocuklar bir anne babanın sözünden çok onların yaptığı amellere odaklanıyorlar ve amellerin özüne bakarlar.
Evet.
Bir aile ortamında mesela baba sigara içiyor ve çocuğuna oturup da sigaranın zararlarından bahsediyorsa o çocuk onu dinlemeyecektir. Çünkü babasının sigara içtiğini görüyor ve hani o onu amel ediyor ve ben de yapabilirim düşüncesine dahi girebiliyor. Bir aile ortamında hani dediğimiz gibi çocuklar amellerden etkilendikleri için ve anne ve baba oyunlar, çocuklarıyla oyun oynarken olsun, arkadaşlarıyla sohbet ederken, yemek yerken, sporunda, her türlü aktivitesinde Kur'an'ın haya ve edebine göre hareket etmeli. Yani şuurlu bir şekilde davranmaları gerekiyor. Çocuklar bizi her türlü zaten izliyorlar ve bizi idol alıyorlar. Bu yüzden de her türlü hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Aile ortamında zaten çocuklarımızla çok iyi bir şekilde vakit geçirilmesi de önemli. Hani onlarla sohbetler edilmeli, oyunlar oynanmalı, aktiviteler.
Evet. İlgisiz bırakılmamalı.
Aynen öyle. Hani işten geliyorum, çok yorgunum deyip de hani bir yarım saat bile verirse o çocuk için gerçekten o dakikalar en önemli şeyler olabiliyor. Hani gün içinde zaten görmüyor ve birazcık ilgilenilmesi onlar için en önemli şeylerden birisi ve bekledikleri bir şey de zaten. Şöyle hani yani dediğim gibi işten geliyorlar, yorulmuş oluyorlar ve bazı anne babalar gerçekten bu hala var. Rahatlıkları açısından teknolojik aletleri çocuğun eline vererek kendi rahatlarına bile bakabiliyorlar.
Çocuk ağlıyor, sussun bunu verelim. Yemek yemiyor, sussun telefon verelim.
Bahaneleri de şu oluyor aslında. Çocuğum çizgi film izlemeyi seviyor. Çocuğum oyun oynamayı seviyor. Öyle bir şey yok. Çocuğunla sen oturup da çeşitli oyunlar alıp da oynarsan hani daha onun için yararlı ve onun iletişimi açısından da gerçekten çocuğun iletişimini de geliştirici şeyler olabilir. Bir de şöyle günümüzde o kadar çok haber, o kadar çok gazetelerde okuyoruz ki kötü şeyler kız çocuğu olsun, erkek çocuğu olsun asla fark etmiyor artık.
Her türlü tehlikeler dışarıda var. Biz getirip de çocuğumuzun eline bu dış dünyaya açılan kapıyı kendi ellerimizle verirsek, o çocuğu dış dünyaya bağımlı hale getiren biz olursak, yani nasıl diyeyim, e, sonuçları da aslında daha kötü olabilir. Bazı çocuklarda görüyorum, hani tablete o kadar çok odaklanıyorlar ki dışarıdan sesleri bile artık duymuyorlar.
Evet.
Dış dünyanın tehlikelerinden gerçekten korumak da aslında anne ve babaların görevlerinden bir tanesi. Ve şöyle de bir sorun var. Günümüzde de aslında böyle de bir sorun var. Ee, çocuklarını diğer çocuklarıyla, çocuklarla kıyaslayan aileler de var. Bir komşunun çocuğuyla olsun, bir akrabanın çocuğuyla olsun. İşte bir okul ortamında bu doksan almış, işte çocuğum sen niye alamadın da sen niye altmış aldın? Çocuklarımıza böyle böyle yaparak onları diğer çocuklarla kıyaslayarak onları aslında psikolojik bir bunalıma da sokuyoruz. Ama şöyle de bir şey var. Her çocuk kendine özeldir. Her çocuğun kendine ait bir yeteneği var aslında. Bir çocuk resim yapmaktan hoşlanır ve onu en güzel şekilde yaparken bir çocuk da matematik çözmeyi sevebilir ve onu en iyi şekilde yapar. Bunlar bu şekilde, bu çocukları bu şekilde bir teraziye koyup da ölçmek bence hiç doğru bir şey değil ve anne ve babaların gerçekten dikkat etmesi gereken noktalardan da bir tanesi.
Sadece hani kendi çocuklarının ya da komşuların çocuklarıyla kıyaslama gibi durumu değil, hani kendi çocuklarıyla da kıyaslıyorlar. Mesela bir kızı erkekle, erkek daha iyi bilir hesabında. Evet, Hazreti Peygamber zamanında bu durumlar daha fazlaymış ama günümüzde de görüyoruz artık.
Ya, bu yanlış anlaşılmasın ama çocukları dediğim gibi çok büyük bir şekilde psikolojik baskıya düşürüyorlar.
Evet. Peygamber Efendimiz o kız çocukların sevilmediği, diri diri gömüldüğü bir dönemde dahi kız çocuklarına çok sevgiyle bağlanırken hani o durumu yıkmak için bizler de onun yolunda hani devam etmeliyiz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sonuç olarak hani tüm bu anlattıklarımızı e, bir sonuca bağlamak gerekirse dinimizde anneliğe verilen önem, e, makam, hadis ve ayetlerle de e, belirtilmiştir aslında. Bu e, zorlu süreci Resulullah'ın e, bu konuda yapmış olduğu çocuk üzerindeki çalışmalarını, ashabının ve kendi çocukları üzerindeki uygulamalarını dikkate alırsak e, işimiz daha da kolaylaşacaktır bu dönemde. E, mesela Peygamberimiz se- e, namaz kıldığında, secdeye vardığında torunları omzuna çıkarmış. Sırf onların gönlü kırılmasın diye secdeden kalkmayan bir peygamberin ümmetiyiz biz. O yüzden çocuğumuza kızarken, e, ona karşı yargılayıcı sözler söylemeden önce Resulullah'ımızın yaptığı bu davranışları dikkate almalıyız.
Ki Peygamber Efendimiz zaten cihattan geliyor. O kadar uzun yoldan geliyor ve hani kızı Fatma'nın alnından öpmeden evin içerisine girmeyen bir peygamber. Biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz ve gerçekten bunları düşünerek de çocuklarımıza bu şekilde davranmamız gerekiyor.
Evet.
Onlara bu ilgiyi, bu sevgiyi hissettirmemiz gerekiyor.
Sen de demiştin şey diye e, Çocukları çocuk deyip de geçmemek lazım. Peygamberimiz evet çocuklarla oyun oynar, onlarla vakit, onlarla çocuk gibi vakit geçirebiliyormuş ama e, onları bir de gelecekte nasıl bir birey olarak görmek istiyorsa onlara da o şekilde davranıyormuş. O yüzden e, tüm bu çocuk eğitimi konusunda e, bir şeyleri yanlış yaptığımız zaman Peygamberimizin bu uygulamaları aklımıza geldiğinde e, daha da işimiz kolaylaşacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.